Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün bayağı bir karakter açtım. Dynamike açtım. Tick açtım. Ee, bir de Bull açtım. Üç tane karakter açtım bugün. Dynamike'la bir oynuyorum arkadaşlar. Bir yakıyorum.
I'm in charge.
Hop. Hop.
I'm in charge.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Part iki için sizden dört abone bekliyorum.